Balat İşleyen Eller Kadın Kooperatifi olarak güzel işlere imza atmaya devam ediyoruz. Ev eriştesi üretmeye başladık arkadaşlarımla birlikte. E, İlk ürünlerimizi Büyükşehir Belediyesi Kırsal Daire Başkanlığı'na satmış bulunmaktayız. E, onların desteğiyle birlikte bin pakete yakın e, erişte ürettik. Aynı zamanda e, yapmış olduğumuz, ürettiğim, üretmiş olduğumuz ev eriştesini e, Türkiye'de de birçok e, marketlere de e, pazarlamak istiyoruz. Büyükşehir Belediyesi Kırsal Daire Başkanlığı'na, e, Dursunbey Belediyesi e, Ramazan Başkanımıza çok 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 teşekkür ediyoruz. Bize vermiş oldukları destek için teşekkür ederiz.
Karıştırma makineleri de var değil mi sizde?
Var başkanım, aldık. Hı hı.
Kaç tane koyuyorum bunun içine?
on iki tane kutu.